Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağım. Umarım oyunumuzu beğenirsiniz. Online diyorum. Hemen başka birinin şeyinden yapacağım. Bu arada şöyle şu game'de oynamak istiyorum. Hemen ee, şöyle biraz az kişi olana girelim. Umarım alırlar. Ne oluyor? Tekrardan şöyle bir yapacağım. Hemen tekrardan <laughs> gidiyorum. Ne? Hadi ama. Hı, oldu. Geldik. Sarımı kapmışlar. Gerçekten mi? Buradan böyle yapalım o zaman. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Türkçe yazıyorlar. Bu benim için iyi oldu ama İngilizce yazacağım tabii ki de. Çünkü öbür arkadaşlarımız anlayamıyor, biliyor. Hadi hemen oyunu başlatalım. Saçma saçma şeyler yazıyorlar. Bekleyelim. Hadi ama oyunu başlatacaklardı. Neyse onda on olduk. Giriyoruz. Umarım imposter olurum. Imposter, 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 imposter. Ah be. Neyse umarım ölmem diyorum şimdi de. Hemen görevlerimize bakalım. Şurada bir görevimiz varmış. Ya ama hemen de yapılmaz kardeşim. Şurada mı? Ay. Ama hayır. Gerçekten mi? Heh. Hemen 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 hemen. Heh. Oldu. Şurada bir görevimiz var sanırım. Hemen oraya gidiyoruz. Ay ne oldu? Victor biz kazandık. Bir oyun daha oynayacağım. Sonra arkadaşlar bye bye diyoruz. Aslında bir oyun daha oynayabiliriz sonra. Hemen start dediler.
Aa, takıldı. Ay ne oldu ya? <laughs> Benim böyle şeyler başıma gelir. Ya bakın gene burada takıldı. Ama arkadaşlar. Girdik işte. Sonunda yani. Startımızı burada da diyelim. Oyunu başlatın. Please, lütfen. Arkadaşlar uzun sürmesin diye oyunu durdurmuştum. Hadi ama. Ve giriyoruz. Umarım hemen bitmez arkadaşlar. Hemen bitmesini istemiyorum. Ve gene yani benim bir dakika orada bir boşluk vardı. Çok saçma. Benim şanssızlığım yani. Ben çok şanssız bir insanım arkadaşlar. Ama bak ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ay. Yazdık what'ımızı. Yani what ne demek? Ne oldu anlamadım falan gibi bir şey. Hemen oylama yapıyorlar ama ben kimin olduğunu bilmiyorum. Evet, biz de şöyle bir soru işaretlerimizi koyalım gerçekten arkadaşlar. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Hmm. My little bro pressed the button baby I, I can't. <laughs> Tam okuyamıyorum, çok özür dilerim. Bye skip falan yazmışlar. Kanka hadi ama ya. Skip veriyorum arkadaşlar. Çünkü kimin olduğunu söylemediler. Ve biz de kimin olduğunu bilmiyoruz. O yüzden hiç kimse gitmiyor sanırım. Evet, hiç kimse gitmedi. Hemen hop şöyle ok. Şöyle yapalım mı? Bu arada şuradaki görevimizi yapamamıştık. Hemen oraya gideceğim. Birinin görev sesi <laughs> geliyor. Şurada bir görevimiz var. Kanka sen değilsin o zaman. Ben bu görevi çözemedim. Hı.
Oldu mu? Ne yapıyoruz şimdi? Bekliyor muyuz? Ama hadi. Ya bu kadar bekleyecek miyiz? Ben en iyisi durdurayım arkadaşlar. Siz zorunda kalmayın, bunu beklemek zorunda kalmayın. Hemen açtım arkadaşlar. O kadar bekliyordum yani. Ben oyundan çıkacağım. Başka bir stage'e gireceğim. Çünkü canım sıkıldı gerçekten. Of, çok hızlı yapmışlar. Ben valla beni böyle hiç kimse yakalayamaz. Hu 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 hu. <laughs> Çok güzel. Giriyoruz. Imposter, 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 imposter. No. Başladık. Bu arada bayağı hızlı koşuyoruz. Yani beni burada hiç kim, hiçbir imposter yakalayamaz bence. Hadi biraz hızlı koş yani. Çok yavaş koşuyorsun. Burada hiç kimse görev yapamıyor muhtemelen bu hızdan dolayı. Aa, çok hızlı. <laughs> Şu kart görevini de ben çok... Ay <laughs> yapamadım. Çok hızlı gidiyor. Ay. Skip demişler yani. T J diyebilir mi var acaba? T J. T J demişler. T J'ye veriyoruz. Umarım T J'dir. T J diyorlar. Tamam, T J diyorum ben de. The not and rhythm meeting. Küfür ediyorlar sanırım. Birisi fuck yazdı. Okumak istemiyordum ama maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar T J gitti. Not the imposter demişler. Şu an acayip üzüldüm. Çünkü imposter değilmiş. Bu arada böyle bence öldürmeleri de zor. Bu arada arkadaşlar kart görevinin ben hilesini söyleyeceğim. Yani nasıl kolay yapılacağını söyleyeceğim. Çünkü gerçekten böyle çok kolay yapılıyor. Bakın arkadaşlar, ilk olarak yarısına geçirin ve Aa, olmadı, bir dakika. Yarısını geçirip hemen yapın öbürünü. Böylelikle çok çabuk bitebiliyor. Excuse. Bakalım. Imposter kim? Bu arada arkadaşlar şöyle bir kapatacağım. Çünkü çok uzun sürmesini istiyorum. E Sara. Bu arada arkadaşlar Sara falan dediler. Ay Sara falan dediler. Ben de Sara'ya e, okey dedim. Sara diyorlar. Peki.
Sara gitti. Sara was the imposter. Biz kazandık arkadaşlar. Burada videomuzu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. İkinci kanalım Ayza'nın Düşleri. Ona oradaki kanalıma da abone olursanız çok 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 sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hemen şunu da şurada bir görüşürüz diyeyim. Gene <laughs> crewmate aldık. Bu arada imposter olma taklitleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.